Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün annemi tanımış oluyorsunuz. Merhaba de.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, isim hayvan oynuyoruz. Oyla devam başladı. Hmm. Hadi anne yaz. Bitti.
Bitti. Evet, söyleyelim.
Evet arkadaşlar.
Orçun.
Osman.
On.
Osmaniye.
Ordu. On.
Orangutan.
Orangutan. <laughs> Beş.
<laughs>
Ot. Beş. Benden gördün değil mi?
Baktım.
Sıpa.
Oyuncağa da baktım.
Oyun. Ney? Kopyacı arkadaşlar Enes. on, on beş, yirmi beş, otuz beş.
yirmi otuz beş.
Evet. Şimdi ben sayıyorum, sen dur de. A.
Dur.
H.
Babaannemin ismi. Sen. Hmm, Anne öyle şey ne var ya?
Bana ne söylemeyeceğim valla.
Ya anne.
Bitti.
Söyle bari.
Eşya havlu yaz.
Her he he. Şehir.
Hakkari. Tamam, benim bitti.
Hayvan. Hayvan hayvan sayılır.
Hayır, hayvan hayvan sayılmaz.
Sayılır.
Böyle ipli iri. Hindi. Hindi yaz lan, ben yazdım onu.
<laughs>
Yavaş gülle. Hadi hadi.
Hmm, Ne var bitki?
Tavşanlar yer.
Havuç. Hmm, biliyorum.
Ya niye onu yazdın? Hadi söylüyorum.
Ya dur.
Hasibe. Bitti tamam.
Tamam.
Hasibe.
Hamide.
On. Hatay.
Hakkari.
On.
Hı.
Horoz.
Horoz. B.
Ben sana beş yaz.
Ü, R, Ö.
Hindi dedim.
Havuç.
Havuç.
Beş. Halı. <laughs>
Allah. Yok sen güzel yapın bari, ben yapamam. Yap bakayım.
Yine otuz beş.
<laughs> on, yirmi, otuz, otuz beş. Biter mi anneciğim bugünlük bu kadar? Yeter mi? Yeter.
<laughs> Yok.
Kapat. Tablet yoruldu artık. Hadi iyi geceler arkadaşlar.
Hayır. Hep e, evet arkadaşlar, son bir tur oynuyoruz.
Hadi
A. Tam Z'ye kadar.
Ne? Bitki ne vardı? Ha, buldum.
Hmm.
Eşya.
Zeytin.
Eşya zeytin mi? Zeytin zeytin eşya mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam, bitti.
Tamam. Zeynep. Ay.
Zeliha.
Zeynep.
On. Zonguldak.
Buldum buldum.
Beş.
Zebra.
Zürafa.
Zeytin.
Zambak. Zil.
Z. <laughs> Hmm.
Beş. On, yirmi, otuz, kırk. Al, bitti bu oyun son.
Hepini e, evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi geceler, bay bay.
Bye.